Meleklere iman. İmanın şartlarından birisi de Allah'ın meleklerine inanmaktır. Meleklerin mahiyeti ve özellikleri. Melekler Allah'ın nurdan yarattığı varlıklardır. Onlarda bizlerde olduğu gibi erkeklik ve dişilik yoktur. Yemez, içmez, yatıp uyumazlar, yorulmaz ve hastalanmazlar. Allah'ın dilediği kadar yaşarlar. Yerde, göklerde ve her tarafta bulunurlar. Devamlı insanlarla birlikte olanları da vardır. Melekler Allah'ın her emrini yerine getirir. Yasaklarından sakınırlar. Gece gündüz ona ibadet eder, dua ve niyazda bulunurlar. Son derece kuvvetli ve süratli varlıklardır. Bizim yapamadığımızı onlar kolayca yapar. Ulaşamadığımız yerlere çabucak ulaşırlar. Çeşitli görevleri olan meleklerin sayılarını ancak Allah bilir. Melekleri neden göremiyoruz? Melekler var olduklarına göre onları görmemiz gerekmez mi? Gibi sorular aklımıza gelebilir. Evet, melekler her yerde bulundukları halde onları göremiyoruz. Çünkü onlar nurani varlıklardır. Bizim gözlerimiz ise onları görebilecek şekilde yaratılmış değildir. Hem biz sadece onları değil, var olduklarına şüphe olmayan daha pek çok şeyleri de göremiyoruz. Ruhumuz bu göremediğimiz şeylerdendir. Ruhumuzu da göremiyoruz ama var olduğuna inanıyoruz. Her var olan şeyin görünmesi de gerekmez. İşte melekler de ruhumuz gibidir. Gözle görülmezler. Allah bizim göremediğimiz melekleri peygamberlerine göstermiş ve onların aracılığıyla peygamberler Allah'tan mesajlar almışlar. Allah'ın kelamını işitmişlerdir. Kur'an-ı Kerim de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle gelmiştir ve Kur'an-ı Kerim'de onların var oldukları bildirilmiştir. Bunun için biz melekleri görmediğimiz halde onlara inanırız. Dört Büyük Melek. Cebrail aleyhisselam. Allah'tan peygamberlerine vahiy ve kitap getiren, yani elçilik yapan melektir. Mikail aleyhisselam. Tabiat olaylarıyla ilgili görevleri bulunan melektir. İsrafil aleyhisselam. Kıyametin kopması ve insanların öldükten sonra tekrar dirilmeleri için sura üflemekle görevlidir. Sur, kelime olarak boru, üflenince ses çıkaran boynuz anlamına gelir. İsrafil aleyhisselam, keyfiyetini Allah'ın bildiği sur denilen bir araca üç defa üfleyecektir. Birinci üfleyişte Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde bulunanlar dehşete kapılacaktır.
İkinci üfleyişte Allah'ın dilediklerinden başka göklerde ve yerde kim varsa hepsi ölecek. Üçüncü üfleyişte ise ölmüş olanlar mahşer yerinde toplanmak üzere dirilecektir. Azrail aleyhisselam can almaya memur olan melektir. Ayrıca devamlı olarak insanlarla beraber bulunan ve insanların yaptıkları iyilik ve kötülükleri yazan melekler de vardır. Bunlara kiramen katibin, yazıcı melekler denir. Meleklerin bazıları da öldükten sonra insanlara sorular sorar. Bunlara da münker nekir denir. Her ikisine birden münkereyn de denir. Bilinmedikleri ve tanınmadıkları için bu adla anılmaktadırlar.